Hepinize iyi yolculuklar diliyoruz. Hepinize hayırlı bayramlar diliyoruz. Ben hepinize iyi yolculuklar diliyorum. Sağlıkla, huzurla sizi bekleyenlere kavuşmanızı diliyorum. Kaptanımıza da bu yolculukta daha dikkatli olmasını, trafik kurallarına uymasını, sizlerin de bu noktada daha uyanık ve trafik kurallarına uyma noktasında yardımcı olacağınıza eminim. Emniyet kemerimize uyuyoruz. Yorulduğumuz zaman ne yapıyoruz?
Değişiyoruz.
Değişiyoruz. Ve ondan sonra da amcamızı ve delikanlıyı sağ salim gideceği yere vardırıyoruz. Hadi iyi yolculuklar diliyoruz. Yolculuklar diliyoruz. Anne baba bekliyor mu?
Evet.
O zaman sizi sağ salim anneye babaya ulaştırıyoruz. İyi yolculuklar diliyorum. İyi bayramlar diliyorum. Tekrar İstanbul'a dönüyorsun. Hadi iyi yolculuklar diliyorum. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Sağlıklasınız. Bu noktada gerekse uyarılarımızı yapıyoruz. Hadi ailenize çok selamlarımızı söyleyin. Otogarlar çok önemli yerler. Bildiğiniz gibi kavuşmanın, sevincin, hüznün hepsinin bir arada yaşadığı mekanlar ve 24 saat yaşayan mekanlar. Otogarlar az önce de bahsettim, gerçekten özel mekanlar. Hüznün, kavuşmanın, sevincin, ayrılığın yaşandığı bir yerler ve 24 saat burası genelde yolcularımızın gelip uğrak noktası. Karabük otogarımız da bildiğiniz gibi Batı Karadeniz'deki illerimizi birbirine bağlayan, kavuşturan ve aynı zamanda da yolcularımızın buradan seyahat ettiği bir otogar. Az önce de otobüs firmaları arkadaşlarımızla birlikte onları gidecekleri yerlere sağ, salim, kazasız, belasız, can ve mal güvenliğini sağlayarak kavuşturması noktasında kendilerine temel trafik kurallarını hatırlatarak hayırlı bayramlar diledik, iyi yolculuklar diledik. Ben sizlerin aracılığıyla da bütün otobüs firmalarımıza, aynı şekilde yola çıkacak vatandaşlarımıza da yine trafik kurallarına uymalarını, hatalı sollama yapmamalarını, emniyet kemeri takmalarını, aynı zamanda yolcularımızın da bu kurallara uyması noktasında, uyarılmaları noktasında da özellikle sizler aracılığıyla istirham ediyorum. Son 3 günde Karabük Otogarı'ndan yaklaşık 200'ün üzerinde otobüsümüzü yolculadık. Aynı şekilde 150'den fazla yine ilçeler arasındaki minibüslerimizi uğurladık. Yaklaşık 9000 civarında yolcumuz son 3 günde Karabük Otogarı'nı kullandılar. Ülkemizin değişik yerlerine veya değişik yerlerinden Karabük'e geldiler. Bugün ve yarın da bunun artacağını düşünüyoruz. Bayram süresince, bayramdan sonra da yine bayram dönüşünde de gerekli tedbirlerimizi aldık. Hem emniyet teşkilatımız hem jandarma teşkilatımızla birlikte vatandaşlarımızın can ve mal güvenliklerinin sağlanması noktasında denetimlerimizi havadan karadan devam ettireceğiz. Kazasız belasız kavuşacakları yerlere açıkçası kavuşturmayı nasip ediyoruz. Arkadaşlar sizlere de teşekkür ederiz.